Özlem. Haydi Özlem.
Ha korkmasın.
Haydi Özlem geç. Hadi dilek tut söndürün. Geç ortaya ortaya geç kızım.
Özlem ortaya.
Hadi geç ortaya bakalım Antı.
Baba sen bağırma.
Öyle.
Ee,
Bravo! İyi ki doğdun Özlem.
Ben de üfleyeceğim. Hadi bir kere.
Hadi bir kere daha.
Ben de isterim.
Hadi çak kalan kuruşkayı.
Mama ben de üfleyeceğim.
Oh.
Bir dilek tut.
Bravo!
Bir
Hadi bir kere daha. Bravo! Hadi bir kere daha bitki. Hadi dilek tut Özlem.
Ha.
Hadi şapladın. Bravo! Hadi sağ olsun kızım. 8 yaşında oldu.
Sekiz yaşında oldu nasıl oldu büyük ya.
Ha. Hı hı.
Allah sağlık ömür versin sana Özlem.
Hı
Koca büyük kız olsun.
hı. Hı.
Bulabiliriz onu.
Özge geç seni de çekelim. Hadi geç seni de çekelim hadi.
Beni mi?
Oraya geç hadi.
Tamam. Geçeceğim. Abi neredesin?
Hadi Özlem bak buraya stimka yapalım.
Bırak dursun. Ama ne yolluyorsun sen?
Hadi bak yok yok bir şey bağırma.
Ma çarpık suratlı görsünler ya.
Hadi.
Amcık suratlısı ya.
Oldu be. İyi Oldu.
Ey bak siliyor onları belacığını vermesin.
Silmeye burada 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 koy. Hadi geçin stimka yapayım size hadi. Sarmaz gülün hadi Özge. Hadi. Hadi bakın buraya bakalım.
Amcık suratlı görünüyor.
Hadi tekrar yapma. Gülün. Hadi Özlem sen de.
Hazır.
Ant öyle.
Ey bana da ver.
Ha tut sen de yap bize. Ha böyle yamuk tut.
Hayır.
Yamuk öyle yamuk olsun.
Ben böyle tutacağım.